Evet arkadaşlar. Kovandan çıkan bir oğulumuz var. Arılara maalesef yetişemediğimiz için oğul veriyorlar. Şurayı biraz oğul spreyi sıktım. Şimdi burayı bu dala sarmaya çalışıyorlar. Büyük ihtimalle bu dala saracaklar gibi geliyor. Bakalım, bekleyip göreceğiz ne olacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arımız yavaş yavaş burayı toparlanmaya başladı. Burayı sarıyor şu anda. Biraz toparlansın, güzel bir sarsın kızlarımız. Onları buradan alacağız inşallah. Biz de şöyle içlerinden gidelim. Oğulları olduğu için gayet sakin. Ee, saldırganlığı çok düşük. Zaten karnı doldurup çıkıyorlar oğula çıkarken. Yani midelerine en az bir iki gün yetecek e, bal aldıktan sonra çıkış yapıyorlar. Şu an telefonumuzu yakalamaya da kondular. Şurayı sarmaya başladı. Öyle yaptık. Bakın buraya ben hem sprey sıktım hem de şuraya biraz oğul yakalama e, bal mumu gibi bir maddesi var. Ondan kullandım. Tekrardan bu dala sardı. Şu an buradaki yoğunluğu görebilirsiniz zaten. Şimdi bir sarsın arımız. Ondan sonra arımızı Allah'ın izniyle kovana alacağız. Güzel bir sardıktan sonra en azından buraya toparlanacak. Yavaş yavaş orada bir salkım oluşturmaya da başladı zaten. Güneşten dolayı pek belli olmasa da şöyle yakından bakabiliriz. Şöyle, şöyle arılarımız burada şuralarda. Çok güzel maşallah. Maşallah kızlarımıza. Şuraya hafiften bir salkım oluşturuyor. Şurada çıkan arımız da şuradaki köşedeki arımız. Şöyle iki salkım yaptı burayı. Aşağı ve yukarı. Şöyle göstereyim. Çok güzel maşallah. Şimdi sarsınlar. Güzel tekrardan sarsın. Onu öncelikle sepetimiz var. Sepetten hemen sandığın içine dökeceğim. Gerçi burada yakın direkt sandığın içine dökebilirim. Çok yükseğe sarmadı. Geçen şu cevizin üstünden sarmıştı. Oradan da aldık. Bakın şu arımız hatta polen toplamış. Ayağını kovanı geçirmiş. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Oğlumuz çok güzel bir şekilde sardı. Gördüğünüz gibi iki parça olarak sardı. Burada bak şöyle ne güzel hayvancıklarım ya. Ah, ah.
Şöyle elimize de geliyorlar. Arı oğul olduğu için hem sakin hem de çok saldırma eğiliminde bulunmuyorlar zaten. Biz burayı şimdi sandığımızda hazırladık. İçerisinde bir iki çite kadar ballı var. Petek, geçen sene peteklerim, onlar için ayırıyorum. Şimdi de onu onun peteğini alacağız. Bakalım ben. Şimdi Gizem Hanım'a verelim telefonumuzu. Buyurun efendim. Bu anda bizi kameracı oğlu alırken oğlumuz güzel bir şekilde sardı. Çok yakın durma bana. Ne olur ne olmaz. Onu alacağız. Ama keşke tütsü yaksaydık ya. Tütsü yakmadık, tütsü yakalım. Evet arkadaşlar. Tütsümüzü de yaktık. Burada da lavantalarımız var. Yakında açacaklar. Şimdi arımız çok güzel sarmış. Hiç rahatsız etmedi. Çok sakin bir şey. Zaten saracağını sardı. Allah kafa çarpmasın. Ver bakayım acık bana telefonu. Güzel.
Buradayım.
Ver telefonu bana bakayım. Aramız gördüğün gibi. Kovan aldık, hemen böyle örtüyoruz. Dışarı çıkmasınlar diye. Şimdi örttük. Biraz yine eski yerine toplanır. Genel olarak. Ama tekrardan onu da alırız. Genelini zaten içeri koyduk aramızı. Tek sıkıntı burada dalım kırıldı. Dal taşımadı onları. Dal kırıldı. Evet arkadaşlar. Arımızı kovanımıza aldık. Şu anda gördüğünüz gibi giriş çıkışları artık buradan yapıyor. İçeride maşallah toplandı. Çok güzel bir şey. Sağ olun. Ufak bir düzen yapalım. Arımızın olduğu yere çekiliyor.
Şöyle sandıklarımızı düzenleyelim. Bir dakika sonra bunları büyük ihtimalle.